Oh, midem guruldadı lan. UTK mısın?
Bu arada şey yaptım abi, dışarıya 3 tane afişlik yer koydum. Onları da bir dosyaya bağladım.
Hı.
Onları da o şey gibi müdahale edebiliyoruz. Göstermiştim ya projeksiyon gibi. Onları da müdahale edebiliyoruz.
Oğlum çok iyi.
Dışarıdan. Hı hı. Bakalım.
Bu işi sevdiniz ha.
İki tane ışık koydum. Bir tanesi. Abi eğleniyorum ya. <chuckles> Güzel oluyor.
Abi bahçede çıplak yatıyor musun? Yatıyorum.
<chuckles>
Yatıyorum. Hatta bütün bedenimi kapattım.
Bu arada abi
Bir tek bel bölgemi açık tutuyorum. Orası esmerleşti. Yakında yağlayacağım. Ne dedim, bir şey diyordun.
şey sinematik çıkmış da onu yazıyorlar chatten.
Ne sinematiği çıkmış?
No Name'in. No Name'in trailer.
No name kim lan? Ha şeyler, Noir'ler.
Noir var ya abi. Eski. Hı hı. Gayet güzel.
İpini koparan trailer çıkartıyor amına koyayım. <laughs> Bu ne ya? Bir salın lan.
Abi çok güzel ama ben izledim de.
Ekran. Yok ekran size. Ha. Şimdi gidelim. Hatta dur, yüklemez müklemez, biraz daha uzağa gideyim şöyle. Billy G. Ana, ana. Koyarım lan adamın asabını bozmayın. Bu şehir bizim lan. <laughs> Bakkal tekmesi diyorum ben buna. Çok güzel tekme ya. Dur bakalım. Bizim bakkal İsmail vardı, harbi böyle tekme atıyordu ha. Bakayım. Öf tamam, sağda deli bal.
Öpün bir şey de var abi.
Öpeyim mi mi? Ya çok iyi lan.
<chuckles>
Arkadaşlar bir salın şurayı da bir bakalım. Amına koy. Oha. Yeni altanı buldum. Allah Allah. Öpeyim mi? Ulan şunu yukarı mı koy? Ya, gerçi böyle poz verirler ya.
Hı hı.
<laughs> Ya bu...
Bir de gece parlıyor abi. Çok çok, çok tatlı oluyor.
Delibal çok yakında. Tamam şimdi bak. Üst taraf okey. Şu afiş iyi. Herkes var mı burada? Bir tek şey yok galiba amına koyayım. Yavuz Arslan. Kerem yok.
Evet.
Tamam önemli değil. En kötü buraya farklı bir şey yaparız ya. Ya bu mekan sanki akşam sahne alacakmışız gibi amına koyayım.
Evet abi Doğan'ın fotoğrafını da koyduk içeriye bu arada.
Doğan'ın fotoğrafını koydun mu? Aga be kapıda yazıyor Delibal tamam.
Evet içeride.
Buralarda bir şey yok zaten. Alın lan buradan. Delibal sahnede yazıyor.
Abi şeyde tam o çıkış kapısının girişinde Doğan'ın.
Nasıl lan ben görmedim. Abi. Aga be. Ulan çok güzel detay biliyor musun?
Sometimes I need a good laugh, so I go to the split sides and see some stand-ups because they cheer me up.
Özel Doğan'ın fotoğraflarını çektirdik abi. Onların bir sürü şeyi var bende. Pozu vardı.
Otomatik Delibal soundtrack girdi kafaya şu an benim. Boşaltın lan burayı.
Utku şey çalışıyor mu ışıklar?
Hiçbir edit yapmadım o senin attığın halinde şu an.
Ha okey. Şu an çalışır o zaman.
Ne komut?
Slash sahne.
Yo çalışmıyor. Ya da çalışıyor da ben mi görmüyorum?
Hmm.
Neyse o sen yukarıdaki sahneye inen ışığı aç kapat yaptın aslında.
Evet evet.
Tamam. Şimdi şu aşağı iniyorum. Bro. Şimdi buraya bir toplantı odası gelecek dedik. Bu daha gelmedi.
Evet. Hı hı. Onu yapacağım abi.
Tamam.
Yani onu rolde konuşuruz.
Okay, burası zaten bizim mekan. Bilardo. Burada bir kapı var şimdi. Öf. Burayı biz ne diye konuşmuştuk lan? Kumarhane mi olacak burası sonra? Öyle mi dedik yoksa sola mı yapacağız demiştik lan, hatırlamıyorum onu.
İlk başta bir tane makine koyacağız demiştik de ya bence full hali daha iyi gibi.
Hangi full al?
Toptan almak.
Ha.
Tek tek güncellemek zor olur diye düşündüm ben.
Bilmiyorum, size de sorayım dedim de.
Ya burada mevzu işte burayı kontrol etmek isteyen olduğu zaman eğer burası kumarhane olacaksa buranın bir fake kapılı bir şey olması lazım. Duvar gibi gözüken. Burada da bir iki tane objenin olduğu. Burası küçük dedik de sesin de yukarı gitmemesi lazım dedik ama şu anki hali bence ana sunucuya atılabilir. Böyle kalsın. Sonra düzenleme yaparız zaten. Önemli olan mekanın açılması. Benim derdim illegali yapmak değil ki şu an. Yani sosyal RP'nin başlaması. Kulis gibi de duruyor.
Ya şey dışarıdaki o banner'ın gözükmesi de bir sıkıntı yaratacağını sanmıyorum abi. Hani zaten maskeyle yapıyorsunuz ne yaparsanız.
Ya mekanı kapatırız öyle gideriz ya.
Girip de basamaz.
Burası...
Aynen.
Dur bakayım, burası çıkış. Başka bir kapımız var mı bizim yarın öbür? Ha bak şuraya bir şey yapılabilir belki sonra. Bir kapı daha var.
Arka. Hı hı.
Bir kapı daha var.
Tuvalet kapısı.
Tuvalet kapıları bunlar.
Whatever.
Atalım mı? Rolleri döndürelim. Evet evet, o yüzden diyorum. Ne var lan? Ne var amına okudum? Bir şey yapmadım ki.
O işte,
Bakayım silahtan korkuyor mu?
büyük ihtimal bu Fulundar'daki versiyon olabilir. Fulundar'a da atmıştım. O yüzden çalışma olabilir.
Olabilir.
Bakalım.
Abi dış fotoğrafın logo daha iyi olmaz mı? Ya evet yani bir tek o fotoğrafa canım sıkılıyor. Yani karar veremedim. Ama şimdilik açılsın, ne olacak abi? Ona detay buna detay amına koyayım, mekanı açamıyorsun. Güzel güzel, ellerine sağlık.
Ne demek abi.
Utku sen ilk reste çakarsın bunu.
Olur.
<clears throat>
<laughs>
Abi para işini nasıl yapalım?
Ne parası lan?
<chuckles> Abi şey bu arada bu galeri güncellemeleri falan yapacağız ya biz, yani yapıyoruz arkada. Hani herkese yapılacak denmişti.
Hı.
Şimdi onların fiyatlarını neye göre belirleyelim? Onu da soruyorlar. Hani buranın da fiyatını <unintelligible>
Onlara çak parayı. Buranın parası ne lan? Ya 10.000 dolarlık iş bu. Oğlum dışarı bir tane logo koy. Zaten mekan bizim. Şimdi bu dışı...
Boyadık abi.
<laughs> Tam bu dışarı yapılan... Ya bunları belirleriz ya. Belirleriz yani.
Bana kalsa almam ben. Sıkıntı yok.
Yok canım, o zaman herkes istediğini yaptırır.
<chuckles>
Bir para olması lazım bunun.
Evet.
Yani bu şuralara ne bileyim Doğan'ın fotoğrafını asmakta çok bir şey yok da. Yani 300 kalsın, mekanı 600 dolar aldık, 600 bin aldık ya. E oldu amına koyayım.
Allah bir odayı açtırıp oraya işte içini açtırıp duvarlar yaptırma doldurma ben en az bir 300 vardır yani söyleyeyim.
Bunun sesi gitti ya.
750K'dan aşağı olmaz. DC bu. <laughs> Tamam abi neyse ne öderiz, ne olacak amına koyayım, bir günlük meslek ya. Pahalı olsun bu arada oğlum, herkes yoksa kastıma girer yani. Kuadriye var ya, belanı okurlar ha.
Abi iki tane yaptım şimdi.
Kim istedi lan?
Galeri yapıyorum. İşte bir Exe galeri var, bir de Gergelen'in galerisi var.
Tamam onları ya dayı bir siktirin gidin artık, bana bulaşmayın, mekan bizim diyoruz ya.
O kadar.
Kapıyla döverim seni. Arkadaşlar beni kötü dövecekler.
<laughs>
Abi kardeşim büyük afişe o gün sahne çıkacak. Ha benim derdim oydu. Mesela her hafta bir etkinlik var diyelim ya. Onun afişinin olduğunu düşünsene, tarih yazan. İşte Perşembe günü Tülent Tertoy. Atıyorum.
Onun attım abi şeyini. Videosunu attım onu da. Değiştirme videosunu.
Nereye attın? Yolla bakayım.
Yolluyorum. Direkt.